Vanilyam, özlemez olur muyum hiç? İşlerim çoktu, o yüzden arayamadım. Bilirsin ben hayatta üç şeyi affetmem. Birincisi şirket telefonlarında cep telefonlarının aranıp özel görüşme yapılması. İki, lokantalarda çorbanın yanında yeteri kadar ekmek verilmemesi. Üç, bir erkeğin işine gücüne dalıp sevgilisini ihmal etmesi. O yüzden bu akşam seni yemeğe çıkaracağım. Tamam, bu akşam alırım seni. Hadi öptüm müstesna yerlerinden. Selametle. Alo Karadutum, nasılsın? Ne demek niye arıyorum sabah sabah? Aşk olsun yani Karadutum, çatal gram çingenem. Bir insan, bir koca karısını özleyip de arayamaz mı? Ha? Bilirsin bak ben üç şeyden nefret ederim hayatta. Birincisi sandalette yürürken ayağının altına taş girmesi. İkincisi Fenerbahçe'ye Şampiyonlar Ligi ön elemesinde kuvvetli bir rakip çıkması. Üç, işine gücüne dadanıp bir insanın karısını ihmal etmesi. Yok. Hay yaşa, hay yaşa karıcığım. Çatal karam. Kara tutum ha. Ha bak ne diyeceğim aklıma gelmişken. Bu akşam bir beni yemeğe bekleme. Toplantı yapacağız. Şu Çinli şirketin sahipleri gelmiş. Ha, toplantı uzayabilir. Tamam. Ha, hadi öptüm müste, müs gözlerinden. Müs.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.